Üçüncü mesele olan üçüncü risale. Şu mesele umum ihvanımın ekseri lisanı hal ile ve bir kısmının lisanı kal ile ettikleri umumi bir sualin has ve hususi ve mahremce bir cevabıdır. Sual: Senin ziyaretine gelen herkese diyorsun ki benim şahsımdan bir himmet beklemeyiniz ve şahsımı mübarek tanımayınız. Ben makam sahibi değilim. Adi bir neferin müşir makamının evamirini tebliği gibi, ben de manevi bir müşiriyet makamının evamirini tebliğ ediyorum. Hem müflis bir adamın, gayet kıymetdar ve zengin elmas ve mücevherat dükkanının dellalı olduğu gibi, ben dahi mukaddes ve Kur'ani bir dükkanın dellalıyım diyorsun. Halbuki, aklımız ilme muhtaç olduğu gibi, kalbimiz dahi bir feyiz ister, ruhumuz bir nur ister ve hakeza çok cihetle çok şeyler istiyoruz. Seni hacatımıza yarayacak adam zannedip senin ziyaretine geliyoruz. Bize alimden ziyade bir sahibi velayet, sahibi himmet ve sahibi kemalat lazım. Eğer hakikat hal dediğin gibi ise ziyaretinize yanlış geldik. Lisanı halleri diyor. El cevap: Beş noktayı dinleyiniz, sonra düşününüz. Ziyaretiniz beyhude mi, yoksa faydeli midir? O vakit hükmediniz. Birinci nokta, nasıl ki bir padişahın adi bir hizmetkarı ve biçare bir neferi, padişah namına feriklere, paşalara, hedayayı şahanesini ve nişanlarını veriyor, onları minnettar ediyor. Eğer ferikler ve müşirler, bu adi nefere neden tenezzül edip elinden ihsan ve nişanları alıyoruz deseler, mağrurane bir divaneliktir. Eğer o nefer dahi vazifesinin haricinde müşire kıyam etmezse, kendini ondan yüksek görse, eblehcesine bir divaneliktir. Hem eğer o memnun olan feriklerden birisi, müteşekkirane o neferin kulübeciğine tenezzülen misafir gitse, kuru ekmekten başka bulmayan o nefer mahcup kalmamak için, o hali gören ve bilen padişah, elbette o neferini mahcup etmemek için, matbah şahaneden, sadık hizmetkarının muhterem misafirine tabla gönderir, öyle de, Kur'an-ı Hakimin sadık bir hizmetkarı ne kadar adi olursa olsun Kur'an namına en büyük insanlara emirlerini çekinmeyerek tebliğ eder ve en zengin ruhlu olanlara Kur'an'ın ali elmaslarını yalvararak mütezellilane değil belki müftehirane ve müstaniyane satar. Onlar ne kadar büyük olursa olsun o adi hizmetkara vazife başındayken tekebbür edemezler ve o hizmetkar dahi onların ona müracaatında kendine medarı gurur bulamaz ve haddinden tecavüz etmez. Eğer o hazine-i kutsiyenin müşterileri içinde bazıları o biçare hizmetkara velayet nazarıyla baksalar ve büyük tanısalar elbette hakikati Kur'aniyenin merhameti kutsiyesi şanındandır ki o hizmetkarını mahcup etmemek için hazine-i hassa-i ilahiyeden o hizmetkarın hiç haberi ve medhali olmadan onlara medet versin ve himmet ederek feyizlar etsin. İkinci nokta, İmam-ı Rabbani ve Müceddidi Elfisani Ahmed-i Faruki radıyallahu an demiş, Hakaiki imaniyeden bir tek meselenin inkişafı ve vuzuhu, benim indimde binler ezvak ve keramata müreccahtır. Hem bütün tarikatların gayesi ve neticesi, hakaiki imaniyenin inkişafı ve vuzuhudur. Madem şöyle bir tarikat kahramanı böyle hükmediyor, elbette hakaiki imaniyeyi kemal-i vuzuh ile beyan eden ve esrar-ı Kur'aniyeden tereşşüh eden sözler, velayetten matlub olan neticeleri verebilirler. Üçüncü nokta, bundan on sene evvel, eski Said'in gafil kafasına müthiş tokatlar indi. El-Mautu Hakkun kaziyesini düşündü. Kendini bataklık çamurunda gördü. Medet istedi, bir yol aradı, bir halaskar taharri etti. Gördü ki yollar muhtelif, tereddütte kaldı. Gavs-ı Azam olan Şeyh-i Geylani radıyallahu anh'ın Fütuhul Gayb namındaki kitabı ile tefeül etti. Tefeülde şu çıktı. En tefi darül hikmeti fatlub tabiben yudavi kalbek. Acıiptir ki o vakit ben darül hikmet-i İslamiye azası idim. Güya ehli İslam'ın yaralarını tedaviye çalışan bir hekim idim. Halbuki en ziyade hasta ben idim. Hasta evvela kendine bakmalı, sonra hastalara bakabilir. İşte Hazreti Şeyh bana der ki, sen kendin hastasın, kendine bir tabip ara. Ben dedim, sen tabibim ol. Tuttum, kendimi ona muhatap ederek o kitabı bana hitap ediyor gibi okudum. Fakat kitabı çok şiddetliydi. Gururumu dehşetli kırıyordu. Nefsimde şiddetli ameliyat-ı cerrahiye yaptı. Dayanamadım, yarısına kadar kendimi ona muhatap ederek okudum. Bitirmeye tahammülüm kalmadı. O kitabı dolaba koydum. Fakat sonra ameliyatı ı gelen acılar gitti, lezzet geldi. O birinci üstadımın kitabını tamam okudum ve çok istifade ettim. Ve onun virdini ve münacatını dinledim, çok istifaza ettim. Sonra İmam-ı Rabbani'nin mektubat kitabını gördüm, elime aldım halis bir tefeül ederek açtım. Acayiptendir ki bütün mektubatında yalnız iki yerde Bediüzzaman lafzı var. O iki mektup bana birden açıldı. Pederimin ismi Mirza olduğundan o mektupların başında Mirza Bediüzzaman'a mektup diye yazılı olarak gördüm. Fe subhanallah dedim. Bu bana hitap ediyor. O zaman eski Said'in bir lakabı Bediüzzaman'dı. Halbuki hicretin 300 senesinde Bediüzzaman-ı başka o lakapla iştihar etmiş zatları bilmiyordum. Halbuki imamın zamanında dahi öyle bir adam vardı ki ona o iki mektubu yazmış. O zatın hali benim halime benziyormuş ki o iki mektubu kendi derdime deva buldum. Yalnız imam o mektuplarında tavsiye ettiği gibi çok mektuplarında musırrane şunu tavsiye ediyor. Tevhidi kıble et. Yani birini üstad tut, arkasından git, başkasıyla meşgul olma. Şu en mühim tavsiyesi benim istidadıma ve ahvali ruhiyeme muvafık gelmedi. Ne kadar düşündüm. Bunun arkasından mı yoksa ötekinin mi yoksa daha ötekinin mi arkasından gideyim? Tahayyürde kaldım. Her birinde ayrı ayrı cazibedar hasiyetler var. Biriyle iktifa edemiyordum. O tahayyürdeyken Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle kalbime geldi ki bu muhtelif turukların başı ve bu cedvellerin menbaı ve şu seyyarelerin güneşi Kur'an-ı Hakîm'dir. Hakiki tevhid-i kıble bunda olur. Öyle ise en âlâ mürşid de ve en mukaddes üstad da odur. Ona yapıştım. Nakıs ve perişan istidadım elbette layıkıyla o mürşidi hakikinin abu hayat hükmündeki feyzini massedip alamıyor. Fakat ehli kalp ve sahibi halin derecatına göre o feyzi o abı hayatı yine onun feyziyle gösterebiliriz. Demek Kur'an'dan gelen o sözler ve onurlar yalnız akli mesaili ilmiye değil, belki kalbi, ruhi, hali mesaili imaniyedir ve pek yüksek ve kıymetdar ma'arifi ilahiye hükmündedirler. Dördüncü nokta. Sahabelerden ve tabiin ve tebeyi tabiinden en yüksek mertebeli velayeti kübra sahibi olan zatlar nefsi Kur'an'dan bütün letaiflerinin hisselerini aldıklarından ve Kur'an onlar için hakiki ve kafi bir mürşid olduğundan gösteriyor ki her vakit Kur'an-ı Hakim hakikatları ifade ettiği gibi velayet-i kübra feyizlerini dahi ehil olanlara ifaza eder. Evet, zahirden hakikata geçmek iki suretledir. Biri tarikat berzahına girip seyri sülük ile kat-ı ederek hakikata geçmektir. İkinci suret doğrudan doğruya tarikat berzahına uğramadan lütfu ilahi ile hakikata geçmektir ki sahabeye ve tabiine has ve yüksek ve kısa tarik şudur. Demek hakaike Kur'aniyeden tereşüh eden nurlar ve o nurlara tercümanlık eden sözler o hasaya malik olabilirler ve maliktirler. 5. nokta Beş cüz'i misal ile göstereceğiz ki, sözler talimi hakayık ettikleri gibi, irşat vazifesini de görüyorlar. Birinci misal, ben kendim on değil, yüz değil, binler defa müteaddit tecrübatımla kanaatım gelmiş ki, sözler ve Kur'an'dan gelen nurlar, aklıma ders verdiği gibi, kalbime de iman hali telkin ediyor. Ruhuma iman zevki veriyor ve hakeza. Hatta dünyevi işlerimde keramet sahibi bir şeyhin bir müridi, nasıl şeyhinden hacatına dair medet ve himmet bekliyor, ben de Kur'an-ı Hakîm'in kerametli esrarından o hacatımı beklerken, ümit etmediğim ve ummadığım bir tarzda bana çok defa hasıl oluyor. Yalnız cüz'iyattan iki küçük misal. Biri, 16. mektupta izahı ve tafsili geçen, Süleyman isminde bir misafirime, katran ağacı başında koca bir ekmek harika bir tarzda gösterilmiş. İki gün ikimiz o hediyeyi gaybiden yedik. İkinci misal, Gayet küçük ve latif, bugünlerde vakı olan meseleyi söyleyeceğim. Şöyle ki, fecirden evvel hatırıma geldi ki, bir zatın kalbine vesvese verecek bir tarzda tarafımdan sözler söylenilmişti. Keşke dedim, onu görseydim, kalbindeki dağdağıyı izale etseydim. Aynı dakikada, nise gitmiş bir parça kitabım bana lazım idi. Keşke elime geçseydi dedim. Sabah namazından sonra oturdum, Baktım aynı zat, o kitap parçası elinde olduğu halde içeri girdi. Ona dedim, senin elindeki nedir? Dedi, bilmiyorum. Kapının önünde nisten gelmiş diye birisi bana verdi, ben de size getirdim. Fe subhanallah dedim, böyle bir vakitte bu adamın evinden çıkıp gelmesi ve şu sözün nisten gelmesi hiç tesadüfe benzemiyor.'' Ve böyle bir adama şöyle bir parça kitabı aynı dakikada eline verip bana gönderen elbette Kur'an-ı Hakîm'in himmetidir diyerek elhamdülillah dedim. Benim en küçük, ehemmiyetsiz, hafi arzuyu kalbimi bilen birisi elbette bana merhamet ediyor, beni himaye ediyor. Öyle ise dünyanın minnetini beş paraya almam. İkinci misal. Biraderzadem merhum Abdurrahman, sekiz seneden beri benden ayrılıp, dünyanın gaflet ve evhamlarına bulaştığı halde, şahsıma karşı haddimden çok fazla hüsnü zanlı varmış. Bende olmayan ve elimden gelmeyen himmeti istiyor ve medet bekliyordu. Kur'an-ı Hakîm'in himmeti imdadına yetişti. Haşre dair olan onuncu sözü, vefatından üç ay evvel eline yetiştirdi. O söz onu manevi kirlerinden ve evham ve gafletten temizlemekle beraber, adeta mertebe velayete çıkmış gibi, vefatından evvel yazdığı mektubunda üç zahir keramet izhar etmiş. 27. mektubun fıkraları içinde derc edilmiş, müracaat olunsun. Üçüncü misal, Burdurlu Hasan Efendi isminde ehli kalp bir ahiret kardeşim ve talebem vardı. Bana karşı haddimden çok fazla hüsnü zan ederek, büyük bir veliden himmet beklemek gibi, biçare benden medet bekliyordu. Birdenbire hiç münasebet yokken, 32. sözü Burdur köylerinde oturan birisine mütala etmek üzere verdim. Sonra Hasan Efendi hatırıma geldi dedim. Şayet Burdur'a gidersen Hasan Efendi'ye ver 5-6 gün mütala etsin. O adam gitmiş doğrudan doğruya Hasan Efendi'ye vermiş. Hasan Efendi'nin eceli 30-40 gün kalmıştı. Gayet susamış bir adamın abı Kevser gibi tatlı suya rast gelirken yapışması gibi öyle de 32. söze yapışmış mütemadiyen mütala yapa yapa ve tefeyyüz ede ede hususan üçüncü mevkıfındaki muhabbetullah bahsinde tamamiyle derdine deva bulmuş ve bir kutbu azamdan beklediği feyzi onda bulmuş, sağlam olarak camiye gitmiş, namaz kılmış, orada ruhunu rahmana teslim eylemiş, rahmetullahi aleyh. Dördüncü misal, Hulusi Bey'in 27. mektuptaki fıkralarının şehadetiyle, en mühim ve müessir tarikat olan Nakşi tarikatından ziyade himmet ve medet, feyiz ve nuru, esrar-ı Kur'aniyenin tercümanı olan nurlu sözlerde bulmuştur. 5. misal, kardeşim Abdülmecid, birader Zadem Abdurrahman'ın rahmetullahi aleyh vefatı üzerine ve daha sair elim ahvalat içinde bir perişaniyet hissetmişti. Hem elimden gelmeyen manevi himmet ve medet bekliyordu.'' Ben onunla muhabere etmiyordum. Birdenbire mühim birkaç sözü ona gönderdim. O da mütala ettikten sonra yazıyor ki, Elhamdülillah kurtuldum, çıldıracaktım. Bu sözlerin her biri birer mürşid hükmüne geçti. Çendan bir mürşitten ayrıldım, fakat çok mürşitleri birden buldum, kurtuldum diye yazıyordu. Ben baktım ki, hakikaten Abdülmecit güzel bir mesleğe girip, o eski vaziyetlerinden kurtulmuş.'' Daha bu beş misal gibi pek çok misaller var. Onlar gösteriyorlar ki, ulumu imaniye hususan doğrudan doğruya ihtiyaca binaen ve yaralarına devaen Kur'an-ı Hakîm'in esrarından manevi ilaçlar alınsa ve tecrübe edilse, elbette o ulumu imaniye ve o edviyeyi ruhaniye ihtiyacını hissedenlere ve ciddi ihlas ile istimal edenlere yeter, kafi gelir. Onları satan ve gösteren eczacı ve dellal, ne halde bulunursa bulunsun, adi olsun, müflis olsun, zengin olsun, makam sahibi olsun, hizmetkar olsun çok fark yoktur. Evet, güneş varken mumların ışığı altına girmeye ihtiyaç yok. Madem güneşi gösteriyorum, benden mum ışığı, bahusus bende bulunmazsa istemek manasızdır, lüzumsuzdur. Belki onların bana dua ile manevi yardım ile hatta himmet ile muavenet etmeleri lazımdır ve ben onlardan istimdat etmem ve medet istemem benim hakkımdır onlar nurlardan aldıkları feyze kanaat etmek onların üstünde haktır subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim allahumme salli ala sayyidina muhammedin salaten takunu lekerdaan ve li hakkihi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem 28. mektubun 3. meselesinin tetinmesi olabilir, küçük ve hususi bir mektuptur. Ahiret kardeşlerim ve çalışkan talebelerim Hüsrev Efendi ve Refet Bey. Sözler namındaki Envar-ı Kur'aniye'de üç kerameti Kur'aniye'yi hissediyorduk. Sizler dahi gayret ve şevkinizle bir dördüncüsünü ilave ettirdiniz. Bildiğimiz üç ise birincisi, telifinde fevkalade suhulet ve sürattir. Hatta beş parça olan on dokuzuncu mektup, 2-3 günde ve her günde 3-4 saat zarfında mecmu 12 saat eder, kitapsız, dağda, bağda telif edildi. 30. söz, hastalıklı bir zamanda 5-6 saatte telif edildi. 28. söz olan cennet bahsi, bir veya iki saatte Süleyman'ın dere bahçesinde telif edildi. Ben ve Tevfik ile Süleyman, bu sürate hayrette kaldık ve hakeza. Telifinde bu kerameti Kur'aniye olduğu gibi, İkincisi, yazmasında dahi fevkalade bir suhulet, bir iştiyak ve usanmamak var. Şu zamanda ruhlara, akıllara usanç veren çok esbab içinde, bu sözlerden biri çıkar, birden çok yerlerde kemal-i iştiyakla yazılmaya başlanıyor. Mühim meşgaleler içinde, onlar her şeye tercih ediliyor ve hakeza. Üçüncü keramet-i Kur'aniye, bunların okunması dahi usanç vermiyor, hususan ihtiyaç hissedilse, okundukça zevk alınıyor, usanılmıyor. İşte siz dahi dördüncü bir kerameti Kur'aniyeyi ispat ettiniz. Hüsrev gibi kendine tembel diyen ve beş senedir sözleri işittiği halde yazmaya cidden tembellik edip başlamayan bir kardeşimiz, bir ayda on dört kitabı güzel ve dikkatli yazması şüphesiz dördüncü bir kerameti esrarı Kur'aniyedir. Hususan 33. mektub alan 33 pencerelerin kıymeti tamamen takdir edilmiş ki, gayet dikkatle ve güzel yazılmış. Evet, o risale, marifetullah ve imanı billah için en kuvvetli ve en parlak bir risaledir. Yalnız baştaki pencereler gayet icmal ve ihtisar ile gidilmiştir. Fakat gittikçe inkişaf eder, daha ziyade parlar. Zaten sair telifata muhalif olarak ekser sözlerin başları mücmel başlar, gittikçe genişlenir, tenevvür eder.